Merhaba arkadaşlar, ben Cihan Çelikcan. Konaklama ve Seyahat Hizmetleri Alan Öğretmeniyim. Sizlerle birlikte Acente Paket Programları Atölyesi dersinde biletleme programı olarak anlatılan AQUA Ticket otomasyon programını öğreneceğiz. Dersimize başlamadan önce sizlere bilgisayar başında dikkat edilmesi gereken bazı iş sağlığı ve güvenliği kurallarından bahsetmek istiyorum. Öncelikle ekrana yaklaşık elli santimetre mesafeden otuz derecelik açıyla bakmak göz sağlığımız için önemlidir. Sırt ve omuzlar dik, kollar, bilek ve eller yere paralel olmalı. Uzun süreli çalışmalarda düzenli aralıklarla mola verilmeli. Şimdi bugün neler öğreneceğiz? Onlara bir bakalım. Evet arkadaşlar, bir önceki dersimizde tanımlamalar menüsünü öğrenmiştik. Tanımlamalar menüsünün alt menüsü olan departman tanımlamalarından da şirket kredi kartı, ofis gideri, personel maaş ve kasası, muhasebe kasası, devir hesabı, normal ve kurumsal departmanı tanımlamayı öğrenmiştik. Bugün dersimize yine tanımlamalar menüsüyle devam ediyoruz. Tanımlamalar menüsünün alt menüsü olan müşteri tanımlamalarını öğreneceğiz. Müşteri eklemeyi, müşteriye hizmet bedeli tanımlamayı, müşteriye acente alt komisyon oranları tanımlamayı, müşteriye e-fatura oluşturmayı, müşteriye fatura şablonu oluşturmayı, müşteriye departman tanımlamayı ve müşteriye vade tanımlamayı öğreneceğiz. Bu tanımlamalarımızı yaptıktan sonra da müşteri listesini öğreneceğiz. Şimdi sistemimize müşteri tanımlaması yapacağız. Müşteri, seyahat acentesi tarafından satılan ürünlerin firma ya da münferit müşteri olarak modül bazlı tanımlandığı alandır arkadaşlar. Bunun için tanımlamalara gittikten sonra müşteriye gelip müşteri ekleye tıklıyoruz. Karşımıza müşteri ekle düzelt sayfası geliyor. Şuradan tam sayfa yapıyoruz. Önce müşteri ekle düzelt sayfasında neler var? Bunlara bir bakalım. En başta genel bilgiler var. Yanında hizmet bedeli, alt acente komisyon oranları, e-fatura, fatura şablonu, departman ve vade tanımlamaları var. Şimdi sırasıyla bunları yapacağız. Tanımlamalara geçmeden önce modüllerimiz yine burada aktif olarak görünüyor. Tanımladığımız müşteri eğer bütün modüllerde çalışıyorsa bunlar işaretli olacak. Bazılarında çalışıyorsa mesela diyelim ki tren yok. O zaman buradaki kutucuktaki e, OK işaretini kaldırdığımız zaman, tiki kaldırdığımız zaman tren modülünde herhangi bir tanımlama yapmamış olacağız.
Tekrar aktif hale getirelim. Hemen alt tarafa gidiyoruz. Genel bilgiler alanında doldurulması gereken bilgiler var. Aktif kutucuğu her zaman olduğu gibi işaretli olması gerekiyor. Eğer e, münferit müşteri ise burayı tiklememiz gerekiyor. E, bu alanda doldurulması zorunlu sadece iki tane kutucuğumuz var. İsim ve ünvan kısmı. Ancak bu alandaki verilerin tamamı doldurulursa program işleyişi açısından daha doğru olacaktır. Biz isimle doldurmaya başlayalım. İsmimiz Rıfat Azakoğlu M T A L yani Mesleki ve Teknik Anadolu Lisesi olsun. Ünvanımız Ramtal olsun. Vergi dairemiz Alanya. Buraya cep telefon numarası yazabiliriz. Kullanıcı adımızı yazabiliriz. Cari kodunda da önceki derslerimizden biliyoruz. Para birimlerini işaretlediğimiz zaman Türk lirası, euro ve dolar olarak cari kodunu da yazabiliriz müşterimizin. on yirmi, on yirmi bir ve on yirmi iki olsun. Vergi numarası on haneli oluyordu. bir iki üç dört beş altı yedi sekiz dokuz ve sıfır olsun. Buraya gerekirse ikinci bir cep telefonu numarası yazabiliyoruz. Şifre, mail de ekleyebiliyoruz arkadaşlar. Yan tarafa geçiyorum. Türü acente, müşteri ya da alt acente hangisi ise onu seçiyoruz. Telefon alanına müşterinin ofis telefon numarasını yazabiliriz. sekiz yedi altı beş dört üç olsun. Varsa fax numarasını yazabiliriz. Müşterinin adresini yazalım. Kadıpaşa Mahallesi Alanya. Varsa açıklamamızı bu alana yazabiliriz. Hangi ofise bağlıysa müşterimiz buradan sisteme kayıtlı olan ofisler içerisinden seçmemiz gerekiyor. Transfer Pax iade oranını buradan belirtebiliriz. Uygun olanını buradan seçip yan tarafa geçiyoruz. Buradan acente seçebiliriz. Herhangi hangisi uygunsa. K D V transfer Pax hizmet bedelini buradan yine bu şekilde uygun olanını doksan dokuza kadar seçebiliriz. Burada bir tevkifat alanı var arkadaşlar. Bu parasal anlamda yapılan kesintiler anlamına gelir. Tevkikat. Hemen bu da kesinti varsa evet, yoksa hayır olarak seçilebilir. Onun altında da transfer pax değişiklik oranı var. Yine aynı şekilde buradan da uygun olan seçilebilir. Düzelt dediğimizde artık müşterimizi sisteme kaydetmiş oluyoruz. Bakalım buradan. Bakın en altta bin yirmi üç I D'si ile Rıfat Ozakoğlu Mesleki ve Teknik Anadolu Lisesi bilgileriyle beraber görünmekte. Evet, müşterimizin genel bilgilerini tanımladık. Tanımlar, müşteri, müşteri listesinden yine aynı alana geliyoruz. Buradaki kaleme tıkladığımızda müşteri ekle düzelt ekranı karşımıza çıktı. Şimdi müşteriye hizmet bedeli tanımlayacağız arkadaşlar bu alanda. Seyahat acentesi kurumsal ya da münferit müşterileriyle yıllık sabit hizmet bedeli ile sözleşme yaptıkları zaman bu ekranı kullanır arkadaşlar. Bu ekranı kullanabilmek için müşteri sisteme önceden kayıt edilmesi gerekir müşterinin. Şimdi ne yapmamız gerekiyor? Bakın burada iki tane alan var. Operatör alanı ve gelir türleri alanı var. Komisyon ile ilgili operatör ve gelir türünü buradan seçeceğiz arkadaşlar. Mesela A bilet tedarikçisi. Buradaki artıya da basabiliriz. Üzerine çift tıklayabiliriz. Gelir türlerinde de İç hat ve dış hatı seçelim. Bu seçimler yapıldıktan sonra buradaki oluştura tıklamamız gerekiyor. Bakın altta yeni bir alan açıldı. Şimdi hem dış hatta hem de iç hatta hizmet bedeli, gidiş dönüş hizmet bedeli ve ekstra bedelleri girelim arkadaşlar. Kaç olsun? yüz olsun. Gidiş dönüş iki yüz olsun. Ekstra hizmet bedeli de iki yüz elli olsun arkadaşlar. Dış hat için. İç hat için de yetmiş beş, yüz elli ve ekstra bedelde iki yüz olsun. Şimdi arkadaşlar bu örneğimizde olduğu gibi eğer tanımlanan bilgi bir havayolu sistemine aitse sınıf bazlı hizmet bedelleri farklı olarak tanımlanabilir. Bunu yapmak için de hemen şu hizmet bedelinin yanındaki üç noktaya basmamız gerekiyor. Mesela birinci sınıfta uçacaksa bu fiyatı yüz yerine iki yüz, gidiş dönüşü iki yüz yerine üç yüz elli yapabiliyoruz. Ekle dememiz yeterli olacaktır. Sonra kaydete tıklıyoruz arkadaşlar. Şimdi müşteriye alt acente komisyon oranları tanımlamayı yapacağız. Evet arkadaşlar, yine benzer bir ekran karşımıza geldi. Seyahat acentesinin müşterisini eğer başka bir şirket ya da şahıs yönlendirmiş ve bu işlemden kaynaklı komisyon alacak ya da verecekse bu ekranı kullanıyoruz. Bu ekranı kullanabilmek için yine hizmet bedelinde olduğu gibi müşterimizi sisteme önceden kayıtlı olması gerekiyor. Burada da yine komisyon ile ilgili operatör ve gelir türünü seçtikten sonra oluştura basıyoruz arkadaşlar.
Evet, yine A bilet tedarikçisini seçelim. Gelir türü de bu sefer iç hat olsun. Birden fazla seçebiliyoruz gelir türünü bu arada. Bunları seçtikten sonra oluştur diyorum. Bakın alt alanda bu sefer iki farklı renkte iki farklı alan oluştu. En başta operatörümüz yazıyor. Hemen yanında alacağım ve vereceğim yeşil ve pembe alanlar oluştu arkadaşlar. Koşul birde ilgili satıştan kaynaklı ödemenin tamamını yönlendirmeyi yapan taraf, yani şirket ya da şahıs almışsa seyahat acentesinin alacağı oluşur. Ve bu durumda açılan ekrandaki alacağım alanı baz alınır. Yani bu yeşil alan. İkinci koşulda ise ödemenin tamamını seyahat acentesi almışsa şirket ya da şahısa vereceği oluşur. Ve bu durumda da açılan ekrandaki vereceğim yani pembe alanı baz alınır arkadaşlar. Şimdi birinci koşul olduğunu varsayarak yeşil alacağım alanını beraber dolduralım. Öncelikle yön seçilir. Gidiş dönüş mü yoksa tek yön mü? Bunun seçilmesi gerekiyor. Gidiş dönüş olsun. Hemen altında kar ve satış alanı var. Komisyon kardan mı yoksa satıştan mı olacak? Bunu da seçelim. Alttaki alanda arkadaşlar istersek sadece yüzde olarak belirtebiliriz. Mesela buraya yüzde on yazarsak satıştan yüzde on komisyon alacağım anlamına gelir. O zaman alttaki T L, dolar ve euro kısımlarını doldurmama gerek yok. Bu yetişkin için işlemdi. Aynı şekilde çocuk için de buradan da satışı seçelim. Çocukta da oranımız yüzde beş olsun. Bebekte yine satış ama bebekten herhangi bir komisyon almayalım. Şimdi de ikinci koşul olduğunu düşünerek pembe alanı dolduralım. Bu sefer tek yön olsun ve kardan komisyonumuzu alalım. Yüzde alanını boş bırakalım. T L alanını dolduralım. Para alanını mesela iki yüz T L, altı dolar ve beş dolar olarak şöyle hemen düzeltiyorum.
Evet. beş euro olarak düzelttim. Yine çocukta da tek yön kardan olsun. yüz T L, üç dolar, iki dolar elli sent, şey iki euro elli sent olsun. Bebek yine tek yön diyoruz. Kardan diyoruz. Burada da bebekten herhangi bir komisyon almayalım. Düzelt dedik. Kaydettik. Tekrar girmek için buradaki kaleme tıklıyorum. Şimdi de e-fatura bilgilerine gireceğiz. Evet arkadaşlar, seyahat acentesi fatura oluşturacağı müşterinin e-fatura bilgilerini bu ekrandan giriyor. Hemen burada tabii ki öncelikle müşterinin sisteme kayıtlı olması gerekiyor. Burada e-fatura tipi var. Buradaki ok işaretine tıkladığımızda bireysel ve kurumsal seçenekleri var. Burada müşterinin bireysel ya da kurumsal şirket olmasına göre seçim yapıyoruz. Kurumsal seçiyoruz. Hemen altında e-fatura türü var. Eğer müşteri e-fatura mükellefi ise e-faturayı, yok müşteri e-fatura mükellefi değilse de e-arşivi seçmeliyiz arkadaşlar. Burada şahıs ya da kurumsal olması bir şeyi değiştirmiyor. E-fatura alıcı birimi otomatik olarak sistemde gelecektir arkadaşlar. Bu alanda değişiklik yapmıyoruz. Sonra işte ülkemiz Türkiye, Antalya, Alanya. Buradan mahallemizi bulalım. Kadıpaşa Mahallesi olacak. Evet, burada bulduk. Yurt dışına kesilecek faturalarda bu alanı kullanmayabilirsiniz diye bir sistem uyarımız var. Buralara işte zaten genel bilgiler alanda tanımlamıştık. Cadde ve sokağı yazmıştık. Buraya e, apartman adını, apartman numarasını, daire numarasını ve posta kodunu yazdıktan sonra bakın adres bir önceki genel bilgiler alanında tanımladığımız için burada da karşımıza gelir arkadaşlar.
Yine düzelti tıklayarak müşteriye e-fatura tanımlamasını yapmış olduk. Fatura şablonu tanımlamayla devam edeceğiz. Müşteri, müşteri listesi dedikten sonra sisteme eklediğimiz Ramtal'a geliyoruz ve kaleme tıklıyoruz. Hemen fatura şablonuna tık. Arkadaşlar, seyahat acentesi müşterisine uygun olan sabit fatura şablonunu bu ekrandan oluşturuluyor. Öncelikle buradan ilgili modülün seçilmesi gerekiyor. Daha sonra şablon bir ve şablon iki var. Şablon birde sadece gelir türü açıklaması vardır arkadaşlar. Rezervasyonla ilgili diğer detaylar bulunmaz. Faturanın içeriğinde hizmet bedeli, iskonto gibi verilerin fatura üzerinde görünüp görünmemesi ile ilgili kutucuklar işaretlenerek yapılır. Hizmet bedeli ayrı mı olsun, bütün mü olsun? Yine iskonto yani indirimimiz ayrı mı olsun, bütün mü olsun? Bunların görünüp görünmediği buradaki tiklerle, daire içindeki tiklerle yapılır. Buradan kaydet dediğimizde kaydetmiş oluruz. Şablon bir bu şekilde. Şablon ikiye geçelim. Bu şablonda fatura üzerinde görülmesi istenilen rezervasyon detayları seçilir. Bakın burada şu oklara tıklayarak rezervasyon detayları seçilir. Eğer görünmemesi isteniyorsa ilgili kayıt üzerine tıklanarak boş seçilir. Mesela türü görünmesin diyorsak buradan boşu seçmemiz gerekiyor arkadaşlar. Faturanın içeriğinde yine alt alana geçiyorum. Hizmet bedeli ayrı mı olsun, bütün mü olsun? Buradan seçimimizi yapabiliyoruz. İskonto yani indirim ayrı mı olsun, bütün mü olsun? Yakıt farkı ayrı mı, bütün mü? Taks yani vergi ayrı mı, bütün mü? Son olarak alan vergisi gizle ya da alan vergisini gösteri de seçtikten sonra kaydete tıklıyoruz. Fatura şablon ayarlarınız başarıyla kaydedilmiştir diyor. Buna da kaydet dememiştik. Onu da kaydet dedik. Ve tamam dedikten sonra düzelte tıklayarak sisteme kaydetmiş olalım. Tekrar kayıt listelemeye tıklıyorum. Ramtal'a geldikten sonra düzelte.
Şimdi müşterimize departman tanımlaması yapacağız. Bunun için de departmana tıklıyoruz ve departman tanımlama ekranı karşımıza geliyor arkadaşlar. Seyahat acentesi çalıştığı kurumsal şirketlerin departmanlarını bu ekrandan tanımlıyor. Bu sayede kurumsal şirketin isteği olarak satın aldığı hizmetlerin hangi departman ve kişi tarafından alındığının raporu sistem tarafından hazırlanabiliyor. Şimdi bunun için öncelikle tabii aktif her zaman seçili olacak arkadaşlar. İsim alanına departman yetkilisinin adı yazılır. Ahmet Bey diyelim. Burada yolcu mu alanı var ve işaretli. Buradaki işaretin kaldırılması gerekiyor arkadaşlar. Buradan kurumsal departman hangisiydi bizim? Ramtal'ı seçiyoruz. Buraya e-mail adresini yazabiliriz. Ne olsun? Mesela ramtal at gmail nokta com olsun. Buraya telefon numarasını yazabiliriz. Yine buraya kullanıcı adı ve şifre yazılabilir. Son olarak açıklama da eklenebilir istenirse. Kaydete tıkladığımızda bu kullanıcı adı sistemde kayıtlı diyor. Hemen onu evet, kullanıcı adını söylemiş. Biz departmanda yetkili ismini değiştirdiğimiz için o uyarıyı verdi. İşleminiz başarıyla gerçekleşmiştir diyor. Tamam dediğimizde bakın altta bin üç I D numarasıyla aktif, yolcu olmayan Yasin Bey, departmanı Ramtal İdari İşler, mail adresi bilgileri bulunuyor. Yine her zaman olduğu gibi bu alanda değişiklik düzeltme yapmak istiyorsak buradaki kaleme tıklamamız yeterli olacaktır arkadaşlar. Şimdi müşterimize vade tanımlaması yapacağız arkadaşlar.
Seyahat acentesi müşterisine vade tanımlama işlemlerini bu açılan ekrandan yapıyor arkadaşlar. E, iki tip vade tanımlaması vardır. Ancak müşteriye sadece bir tip vade tanımlaması yapılabilir. Bu devre vade ve fatura vade şeklinde iki tiptir. Örnek verelim. Devre vade dış hatı seçtikten sonra devre gününü yazıyoruz ve artı gününü yazıyoruz. Dış hata devre vade seçtiğimiz için fatura vade tanımlayamayız. Bak, fatura vadeye tıkladığımda devre vade hemen tiki gidiyor, iptal oluyor. İç hata da fatura vade tanımlayalım arkadaşlar. Buradan da fatura vade seçiyoruz ve gününü yazıyoruz. Bu şekilde kamara, kiralama, kompartman, konaklama her birine ayrı ayrı devre vade veya fatura vade tanımlayabiliriz arkadaşlar. Tanımlamalarımızı yaptıktan sonra kaydete tıklamamız yeterli olacaktır. İşleminiz başarıyla gerçekleşmiştir diye sistem uyarımızı veriyor. Buradan düzelt dediğimiz zaman tam olarak sisteme kaydetmiş oluyoruz. Şimdi son olarak müşteri listesine bakacağız. Az önce defalarca gittik zaten. Kayıt listele dediğimizde bakın karşımıza müşteri listesi ekranı geliyor. Ya da nereden gelebilirdik? Tanımlamalar, müşteri, müşteri listesi. Müşteri listesi ekranında yine sistemde kayıtlı olan bütün müşterilerin bilgileri karşımıza çıkıyor. İşte hepsinin I D numarası, aktif olup olmadığı, isimleri, ünvanları, cari kodları, telefon numaraları, sisteme girilen bütün bilgiler burada karşımıza çıkıyor. Ee, bizi en çok ilgilendiren sütun son işlem sütunu. Burada arkadaşlar yine kalemle biliyorsunuz tıkladığımız zaman e, müşteri ekle düzelt sayfası açılacak. Orada gerekli düzeltmeleri yaptıktan sonra kaydet deyip çıkabiliyoruz. Hemen yanında kopyasını çıkart. Yani bu müşterinin bir kopyasını çıkartabiliyoruz. Onun yanında da alt acente komisyon oranlarını aktar. Yani e, bir müşteriden başka bir müşteriye e, bu simgeyi kullanarak alt acente komisyon oranlarını aktarabiliyoruz. Son olarak önceki derslerimizden de bildiğimiz gibi çarpıya basarsak da tanımlanmış müşteriyi sistemden silebiliyoruz arkadaşlar.
Evet arkadaşlar, bugünkü dersimizde tanımlamalar menüsünden müşteri tanımlamaları öğrendik. Müşteri eklemeyi, eklediğimiz müşteriye hizmet bedeli, alt acente komisyon oranları, e-fatura, fatura şablonu, departman ve vade tanımlamayı öğrendik. Son olarak müşteri listesini de gördük. Bugünkü dersimizi sonuna geldik. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. Bir sonraki dersimizde görüşmek üzere. Sağlıkla kalın.